Sorular benden sorulur. Merak etme, hepsini bileceğim. Hepsini bileceğim. Sen rahat ol. Rahat ol Baldi. Rahat ol. Burada ne yazıyor? Don't get a question wrong or Baldi dies diyor. Diyor ki arkadaşlar, sorulara yanlış cevap verirsen diyor Baldi ölür diyor. Şimdi şu evden girip başlayalım. Bakalım herhangi bir Baldi ile ilgili bir şey var mı? Aha arkadaşlar, görüyorsunuz Baldi'ye bağlanan şurada kablolar var. Pembe, mavi, kırmızı, pembe, sarı. Şimdi bu sorunun cevabı beş, dört. Ah, nasıl dört? Ha, Baldi öldü. Baldi öldü. İkinci sorudan gittik lan. İkinci sorudan gittik valla. on yedi idi bu. Allah, Baldi gitti arkadaşlar. E Nereden gideceğim ya? Şöyle koş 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 koş. Şuraya girelim.
Give me your items or else I will shoot.
Oğlum tabanca var lan elinde.
Give me your items or else I will shoot.
Oğlum seni vururum diyor.